İlginç bir sonuç tabii. İnsanın aklına soru işaretleri geliyor ister istemez. Ama şunu söyleyeyim, bugün artık tercih süreci de başlıyor 24 Temmuz Perşembe gününe kadar. Eğitim sistemine dair ne yapılmaya çalışılıyor? LGS ile ilgili şaibelerle ilgili ne düşünmek lazım? Bunların hepsini konuşalım istedik. Eğitim analisti Turgay Polat konuğumuz. Turgay Bey merhaba, günaydın, hoş geldiniz Halk TV'ye.
Günaydın Gözde Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Şimdi 719 öğrenci 500 tam puan almış. Tüm soruları doğru yanıtlamış. Bu kadar yıllardır sınav görüyoruz. En zorlarından biriydi dedik ama uzun zamandır da bu kadar fazla tam puan alan öğrenci görmemiştik. Ne söylüyor bu bize?
Bu bize bu sınavın hatalı olduğunu, bu sınavda bir takım şaibeler olabileceğini söylüyor. Sebebi şu aslında. Bu tür sınavların bir amacı vardır. Yani Türkiye'de ortaokul sonrasında ve lise sonrasında iki tane sınav yapıyoruz. Bu sınavların da fayda boyutu çok büyük. Yani bütün ortaokullarımız şu anda LGS'ye feda edilmiş durumda. Ortaokul eğitimi diye bir şey kalmadı Türkiye'de. Bütün çocuklar 3 sene boyunca, 4 sene boyunca dershanelerde test çözerek okullardaki sosyal beceri dersleri kaldırılmış. Çocukların tam ergenlik döneminde yetişmesi gereken dönemde biz onları bıraktık. Tamamen test çözüyoruz. Amaç ne? Bir liseye girsin. Liseye geçiyor çocuk. Lisede de bu sefer başlıyoruz. Üniversiteye gidecek. O yüzden bütün lise eğitimi yerle bir olmuş durumda şu anda. Liselerde üniversite sınavına hizmet eder durumu gelmiş. Dolayısıyla liselerde bitmiş. Şimdi birincisi şu. Ne yapmaya çalışıyoruz? Yani eğer biz bu sınavlarla milyonlarca çocuğumuzu kapının önüne döküyorsak, bu sınavları illa yapmak zorundaysak, bu uzun tartışma. Yani ben neden olmaması gerektiğini size anlatırım o programda, uzun uzun bunu tartışmayalım ama eğer bu sınavı yapacaksak adil yapmak zorundayız. Çünkü süreçlerinin adil olmadığı bir sistemin sonucu da adil olmaz. Yani birincisi zaten çocukların hiçbirisi bir eşitlik içerisinde bu sınava hazırlanmıyor. Birisinin ekonomik durumu düşük, dershaneye gidiyor. Birisi özel okulda 3 sene boyunca buna hazırlanıyor. Bir kere Milli Eğitim Bakanlığı kendi yapmış olduğu müfredatı özel okulların uygulayıp uygulamadığını denetlemiyor. Yani bugün kendi okullarında çocuklar o eşitsizlik içinde devlet okullarında eğitime yetişmeye çalışırken çok özel okul zaten bırakmış okulculuğu, dershanecilik yapıyor direkt, çocukları sınava hazırlıyor. Yani bu eşitsiz bir adalet zaten var orada. Devam ediyoruz. Sınava geldik. Şimdi bu sınavı Milli Eğitim niye yapar? Yani Milli Eğitim Bakanlığı bir ölçme değerlendirme kurumu değil. Milli Eğitim Bakanlığı bir ÖSYM değil. Milli Eğitim Bakanlığı bu sınavı niye elinde tutuyor? Yani bu sınavı daha sınav bilen, uzun yıllardır sınav deneyimi olan bir kuruma vermek yerine Milli Eğitim Bakanlığı sınavı niye yapıyor? Milli Eğitim Bakanlığı bu sınava çocukları dersliklere atarken, öğretim görevlerine atarken mesela beğenmeyiz ama eleştiririz ama ÖSYM'nin bir şeyi vardır. ÖSYM sınav yaparken kurumları, okulları kullanır, öğretmenleri bağımsız atar, kitapları belli yerlerde toplar, o yerlerden güvenlik, polis güvenliği eşliğinde teslim eder. Burada şimdi sınav yapılacağı sabah birileri okula kitapları bırakıyor. Kim bırakıyor bilmiyoruz.
Bu kitapları kim açıyor bilmiyoruz. Kitaplar nerede açılıyor bilmiyoruz. Yani en son sırada zaten nerede açıldığını gördük. Bir zannediyorum bir kırtasiyeci de açılmıştı. O da yayınlamıştı zaten. Şimdi bunlar ortaya çıkınca bu kadar milyonlarca çocuğun ter döktüğü bir yerde şaibe uyanır.
Tabii.
Yani ki Türkiye'de de zaten bu geçmişte FETÖ'nün soru çalmasına tutun da birçok şeye kadar zaten bunları yaşadık. O yüzden Milli Eğitim Bakanlığı ikide bir kalkıp da ya yok böyle bir şey diyeceğine bunun süreçlerini adil hale getirsin.
Evet.
Yani kendisi sınav yapma hastalığından bir vazgeçsin. Bu sınavı uygun bir kuruma devretsin. Düzgün. Madem bu çocukları bunun önünde ter döktürüyorsunuz, yazık da değil bu çocuklara. Yani kalkıp ondan sonra okul müdürlerini görevden alıyorsunuz. Kitapları erken açtırıyorsunuz. Bir sürü kulağımıza şeyler geliyor. Şimdi onun dışında Suat Bey'in dediği gibi neden istatistikleri yayınlamıyorsunuz arkadaş? Bir Türkçe ortalamasını ben merak ediyorum. Yani Türkçe çok zordu dedi çocuklar. Peki kaç oldu ortalaması? Eğer onu gösterirseniz gerçekten zor muydu değil miydi? Yani biz aritmetik ortalamaları görmek istiyoruz. Standart sapmaları görmek istiyoruz. Biz hangi ilin hangi dersten ne kadar başarılı olduğunu görmek istiyoruz. Hatta o okul türlerini görmek istiyoruz. Ya bu kamuoyunun son derece hakkıdır. Yani isim istemiyoruz biz sizden. Çocuklar isimlerini yayınlamayın. O kişisel, bireysel şey hizmet eder. Tamam onu anladık. Ama en azından sınavın istatistiklerini yayınlayın. Kamuoyu bir rahatlasın. Yani neyi saklamaya çalışıyorsunuz? Bu garip. O yüzden de çocukların da herkesin de bir şekilde artık şeyinden
Evet.
ya şimdi
Peki Turgay Bey, şimdi önemli, gerçi bilmiyoruz hiç, yani istikrar olmadığı için çocuklar bugünkü sistemle sınava girdiler. Kim bilir liseden mezun olurken onlar nasıl bir sistem hayata geçmiş olacak. O yüzden geleceği planlamak da kolay değil günümüz gençleri ve aileleri için ama madem tercih süreci başladı, neye göre tercih yapmalılar, liseyi neye göre tercih etmeliler, ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz? Evet, zannediyorum Turgay Bey'in bağlantısında bir sorun var. Hareketsiz duruyor çünkü. Arkadaşlarım şimdi bağlantıyı tekrar bir sağlamaya çalışacaklar. Zaten böyle kesik kesik geliyordu, sinyallerini vermişti. Şimdi Turgay Bey'e birazdan soracağım eğitim sisteminin nasıl dizayn edilmeye çalışıldığına dair. Biz sermayeye ucuz iş gücü sağlamaya yönelik adımlar atıldığını uzun zamandır konuşuyoruz. Hatta MESEM'ler özelinde de konuşuyoruz. Orada ekmek peşinde çok erken yaşta bu yükü yüklenmek zorunda kalan öğrenciler hayatını kaybedebiliyor. Bir haber oluyor ya da olmuyor, duymuyorsunuz, bilmiyorsunuz. Ama şimdi 4+4+2 sistemiyle planları bu.
Daha erken yaşta öğrencileri sınıftan sanayiye aktarmayı planlıyorlar. Milli Eğitim Bakanı yardımcısı zannediyorum ilk olarak bu konudaki planı açıkladı. 4+4+4'ü değiştireceğiz dedi ki bu arada Milli Eğitim Bakan Yardımcısının kim olduğuna da bir parantez açmak lazım. Onu da dikkatle izlemek lazım. Ömer Faruk Yelkenci. Kendisi zaten uzun yıllar özel okul sektöründe çalışmış bir isim. Daha sonraki bürokratlığı döneminde de özel okullara kaynak aktarılması, daha çok kaynak aktarılması, teşvik edilmesi için de bu çalışmaları yapmış bir isim. Zannediyorum Turgay Bey şu an daha sağlıklı bir bağlantıyla karşımızda. Turgay Bey, siz beni tabii ne kadar duyabildiniz bilmiyorum ama özetle şöyle söyledim. Öğrenciler tercih yapmaya başlayacaklar. Tercihlerini yaptıkları dönemle mezun olacakları dönem arasında muhtemelen sistem yine farklı olacak.
Evet.
Yapboz tahtasına döndü çünkü ama neye göre tercih yapmalılar?
Şimdi önce şunu söyleyeyim. Eğitim sistemlerindeki değişiklik hükümetlerin bu kadar tasarrufunda olmamalı. Yani eğitim devlet meselesidir. Dolayısıyla 5'te 4'lük meclis çoğunluğu çok uzun tartışmalarla ve kamuoyunun desteğini almadan, kamuoyunun altyapısını sağlamadan eğitim değişikliği yaptı. Türkiye'de hükümetlerin ömrü 5'er yıl olduğu için eğitimde de çıktıların sonucu en az 15 yılda alındığı için hiçbir hükümet bu riski almıyor ve günlük değişimler, tamamen keyfi değişimlere can istediği de sınav sistemlerini değiştiriyor. Öğretmen atamasıyla uğraşıyor ama Türkiye'de gerçekten eğitim değişimi dediğimiz şey aslında çok da olmuyor. Yani olmadığı için bir sorun yaşıyoruz zaten. Düzgün bir eğitim reformu ya da tamamen kamuoyunun desteğini almış, kamuoyunda sendikaların, sivil toplum kuruluşlarının, kamuoyunda eğitimle uğraşan bilim insanlarının desteğini alarak bu yapılmadığı için bunları yaşıyoruz. Dolayısıyla bu sorun. Çocuklara gelince çok güzel bir şey söylediniz. Ya 5 yıl sonra ne karşılaşacaklar? Bakın bugün çocuk 9. sınıfa girecek ve 4 sene lise okuyacak, 5 sene üniversite okuyacak, 9 yıl sonra yani 2025, 2005 bu çocuk hayata hazırlanacağı, yani ne iş yapacağı ya da hangi sektörde çalışacağına dair üniversiteyi bitirmiş olacak. Şimdi çocuklar ne yapsınlar? Şimdi ne yaptı? Burada birkaç tane önemli kriter var. Bunu altını çizerek bunu anlatmak istiyorum. Birincisi, neden lise okumalıyız? Yani lise nedir? Bu çok önemli. Çünkü biz 4+4+4 dediğimiz bu ucube sistemi içerisinde birçok yeri dağıttık aslında. 12 yıl boyunca çocuklar bir şekilde gidiyorlar, ortaokula gidiyorlar, ilkokula gidiyorlar. Bittiklerinde üniversite sınavının önüne gidiyorlar. Yani bir İETT otobüste çocuklar bindiri gibi başına sokup sona doğru ilerletiyoruz. Ama burada her kademede aslında çocukların ne kazanması gerektiği, okulun ne yapması gerektiği çok önemli. Yani bu şu önemli. Şimdi ortaokul 1 milyon 200 bin çocuk mezun oldu. Peki bu milyon 200 bin çocuğun diğerlerinden farkı, herhangi bir çocuğun farkı ne? Hepsine bir ortaokul diploması verdik. Oysa bunlar 11 yaşla 15 yaş arasında ortaokul okudular. Bir beceri kazanabilirler, bir yetkinlik kazanabilirler, bir kodlama dili öğrenebilirlerdi, yabancı dil öğrenebilirlerdi. Bunların hiçbir veremiyor. Ortaokul bizim için bir dershane gibi liseye hizmet eden, liseye hazırlık yapan bir sisteme döndü. Şimdi liseye geldik. Velilere sınavda çok net soruyorum. Çocuğunuz aynı ortaokuldaki gibi gece gündüz test çözerek mi üniversiteye gitsin? Yoksa bu çocuk lise 15-19 yaş arası, 15-19 yaş arasında bir çocuk neye ulaşması gerektiğini, nasıl beceriler kazanması gerektiğini, hangi yetkinlikleri kazanması gerektiğini tartışacağız. Bugün diplomanın öneminin kalmadığı, diplomanın artık üniversite diplomalarının bir öneminin kalmadığı bir dönemi yaşıyoruz. Bu dönem içerisinde o zaman biz şunu demek, biz çocuklarımızı bu kadar çilenin, bu kadar çabanın içine sokuyorsak aslında bir tane amacımız var. Onları farklılaştırmak. Yani üniversite bittiğinde, lise bittiğinde, yani bir kademe bittiğinde çocuğumuzun elinde kendilerini diğerlerinden farklılaştıracak bir beceri, bir yetkinlik olması gerekiyor. Bunlar yoksa o zaman biz lisede okusak bir anlamı yok, üniversite okusak bir anlamı yok.
Doğru.
Bugün üniversiteler zaten felç olmuş durumda. Yani şu an Türkiye'deki üniversitenin baktığınız zaman her şeyi üniversiteye yığdık.
Tabii, tabii.
Yani şöyle bir soru sorayım ben. Yani gastronomi eğitimi alacak bir çocuk niye 4 yıl üniversiteye gidiyor? Bu çocuk 6 ayda öğrenebilir, 1 senede öğrenebilir. Yani biz her şeyi üniversitelere koyduk. Üniversitenin uzmanlaşmasının önünde kapattık. Çok üniversitede girmiyor. Bakın Gözde Hanım, çok bir rakam söyleyeceğim size. Bu yıl üniversite sınavına girmesi gereken çocuk sayısı 4,5 milyon, biliyor musunuz? Ama sadece 3,5 milyon oldu. Peki 2 milyon gencimiz niye girmedi sınava? Bu çocuklar neye karar verdiler? Artık şunu diyorlar. Üniversiteye gitsem ne olacak? Burada ne olacak?
Ne olacak? Tabii.
O diplomayı alsam ne olacak? Yani 5 milyon ev genci yaratmış durumdayız şu anda. 5 milyon evde oturuyor çocuk.
Korkunç.
Ne okulda ne işte.
Korkunç.
Korkunç bunlar. O yüzden velilerimize şunu önereyim. Bakın lise seçeceksiniz. Lütfen aynı gemiye su taşımaya devam etmeyin. Aynı yere su taşımaya devam etmeyin. Bunu yapın. Çocuk niye lise okumalı? Lise ne demektir? Şimdi lisenin içerisinde çocuk 4-5 tane nitelik kazanır. Birincisi, Türkiye'de 3 çeşit lise var. Bir tanesi özel yabancı okul dediğimiz Lozanlar şartlar belirlenmiş, tamamen farklı eğitim yapan, çift ve maturitalar, abiturlar, bakaloryalar, dünyanın her tarafında kapılar açan yerler. Tabii bunlar ekonomik olan veliler için geçerli.
Evet.
Lise liselerimiz var, fen liselerimiz var. Ben bugün bir eğitim bakanı olsam yapacağım ilk iş fen liselerini kapatmak olur. Çünkü fen liseleri Türkiye'de öyle bir hale getirdi ki hazırlık sınıfı yok. İleri matematik, ileri fizik, bilim dersleri yok. Çocuklar şöyle bir şey var Gözde Hanım. Çocuklar gidiyorlar fen lisesine, hazırlık okutmamak için çocuklara adını soyadını kağıtlara yazdırıp yabancı dil yeterliliğini geçtin diyorlar ve birinci sınıf başladı test çözdürmeye başlıyor.
Yani fen lisesi olmaktan çıktı zaten fen liseleri.
Bu durumdayız fen liselerinde. Çıktı çıktı. Fen lisesi amacına hiç hizmet etmiyor. Ama kaliteli Anadolu liselerimiz var. Her ilde var.
Evet.
Yani Ya hazırlık sınıfı olan, farklı program uygulayan devletin okulları bunlar. Yurt dışı imkanları olan, çocukları uluslararası programlara hazırlayan, hatta AP yapan, IB yapan bir sürü okulumuz var.
Evet.
Dolayısıyla benim velilere 4 tane şey söyleyeceğim. 4 soru sorarak okula gidin lütfen.
Hı. Çok önemli.
Birinci sorunuz, çocuğunuz liseden mezun olduğu zaman hangi tür becerileri kazanacak?
Evet.
Yani çocuk liseden mezun olduğu zaman sıradan bir lise mezun bir mi kazanacak?
Peki. Evet.
İkincisi, bir hazırlık sınıfı, bir yabancı dil eğitimi var mı? Bu çok önemli. Yabancı dil eğitimi yapan okullara öncelik tavsiye ediyorum. Hazırlık sınıfı olan okulları. 3, okulun sosyal, bir sportif bir başarısı, bir kulübü, bir etkinliği var.
Evet.
Çünkü okul aslında zilden sonra yapılan etkinliklerle okul olur.
Hı hı. Tabii.
Yani derse girip çıktığınızda okul olmaz.
Tabii.
Ondan sonraki etkinlikler olur. Dolayısıyla okulun alanda yapmış olduğu beceriler çok önemli. 4, sizin çocuğunuzun bir niteliği vardır. Bu niteliğe uygun bir şekilde bir atölyesi, ne bileyim bir uygulaması, yaz okulu, kış okulu, uluslararası bağlantısı bir şey var mı yok mu bunlara bakın.
Bunlar önemli.
Yani puanım tutuyor diye yukarıdan aşağı puana göre sıralayıp okullara gitmeyin.
Evet.
Çok basit, devlet okulu için olduğu için bir örnek vereceğim size.
Evet. Kesinlikle.
Mesela İstanbul'da Bahçelievler Anadolu Lisesi diye bir Anadolu Lisesi var.
Hı hı.
Birçok öğrenciye göre düşük puanlı gitmezler ama o okulun Alman hükümetiyle bir anlaşması vardır ve Almanca eğitim yapan, şıprak diploma veren bir sınıfı vardır.
Bir daha söyler misiniz okulun adını Turgay Bey?
Kimse bilmez bunu mesela. Bahçelievler Anadolu Lisesi.
Hı hı.
Almanca programı vardır. Alman hükümeti Türk hükümeti arasında bir anlaşma gereği o okulun şıprak diploma veren bir sınıfı vardır mesela.
İşte çok önemli. Tabii.
Çok önemli. Yine aynı şekilde bu tarafa İstanbul Lisesi'nin özel anlaşması var. Cağaloğlu Anadolu Lisesi'nde yine bir şıprak diploma veren yer var.
Çok önemli.
Bu da İstanbul'a şeye geleyim. Balıkesir'de Sırrı Yırcalı'da yine aynı şekilde hazırlık sınıfı okutan bir lisedir.
Evet. İşte bunlara bakmak lazım.
Atatürk Lisesi İzmir'de aynıdır. Tabii tabii. Yani lütfen okulların web sayfasına gitsinler.
Evet.
Okulun binası güzel olabilir, puanı yüksek olabilir. Bunlar hep artık ezbere işler. Ezbere işlerden kurtulalım.
Tabii. Çok çok önemli.
Çocuklarımızı daha seçenekleri fazla, daha fazla dünyaya açılabilecekleri alanlarda eğitim yaptırmaya gayret edelim. Çünkü bizim geldiğimiz nokta artık çocuklarımızın önündeki seçenekleri arttırmazsak eğitim sistemimiz zaten tıkandı.
Evet.
Bu tıkanıklığı çözecek aklın da şu an olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla herkes kendi çocuğunu bir şekilde buradan almalı.
Evet.
Bakın benim yeni kitabım çıkacak Ağustos'ta. Kitabımın sonunda şunu diyorum. Çocuklarınızı kurtarın diyorum. Çünkü artık şunu tartışmak zorundayız. Biz çocuklarımızı okullara göndererek, onlara diploma aldırarak geleceğe falan hazırlamıyoruz.
Evet.
Çocuklarımızı geleceğe hazırlamak için bize düşen roller var. Bunların başında da lütfen ne istediğinizi bilin. Çocuğunuzun niteliklerini bilin. Ortaokulda olduğu gibi lisede de tekrar aynı şeyin peşine düşüp bir dershane yaratmayın.
Tabii ki. Tabii ki.
Zaten çocukları aynı dershaneye dershane gönderirsiniz. Yani lise bir dershane değildir. Bunu unutmamaları gerekiyor.
Evet.
Turgay Bey, şimdi siz de söylediniz. Yani diplomanın iş getirmediğini zaten uzun yıllardır görüyoruz. Sistem böyle çünkü eksik kuruldu. İşte yüz binlerce genç de bu yüzden sınava girmiyor dediniz.
Evet.
Bugün mesela ODTÜ'nün mezuniyet töreninden yansıyan pankartlardan biri de diploman yok derlerse şahit sizsiniz diye yazılmış olandı. Diplomanın da güvencesi yok. Diploma da iptal edilebiliyor işte. Şimdi eğitim konuştuk. Ülkenin durumundan, siyaset atmosferinden bağımsız değil. O yüzden sizi bulmuşken son olarak şunu da sormak istiyorum. Şimdi Turgay Bey, Turgay Polat, sevgili Mahir Polat'ın da kardeşi. Biliyorsunuz Mahir Polat ev hapsinde.
Evet, onun da size selamları var.
Çok da merak ediyoruz. Nasıl Mahir Bey? İyi mi? Sağlık durumu nasıl?
Mahir Bey tabii daha iyi. Tedavilerine devam ediyor. Hastaneye gidiyor. Doktorların şeyine gidiyor. Biraz böbreklerinde biraz problem var.
Ya.
Bu son hapishanede yapılan anjiyodan dolayı. Onu da çözmeye çalışıyoruz ama dediğim gibi yani tedavisi devam ediyor ama hepinize çok selamları, saygıları var. Şu anda daha iyi. İçerideki arkadaşlarını düşünüyor tabii.
Evet, selamlar, sevgiler, saygılar bizden dileriz. Mahir Polat için verilen karar Mehmet Murat Çalık için de bir an önce verilir ve onun gibi hasta tutuklular için. Turgay Bey, çok çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Evet, şimdi bugün bir yazı okudum. Bekir Ağırdır'ın yazısı. Oksijen gazetesine yazdığı yazı karşıma çıktı.